Ya.
Yemeğini ye diye yaptım.
Sen niye böyle bak Holmes gıcık mısın? Kendin de attı manyak.
Ben işte böyle bir manyak.
Ben bu ortamda çok yoruluyorum.
Benim de yemeğim gelecekti ondan ya.
At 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 at.
Ulan beni niye götürdün?
Hızlı hızlı yiyeyim şunu hemen.
Ah.
Lan şerefsiz.
Oğlum benim yemeğim nerede kaldı ya? Ne yiyorsun abi?
Brokoli.
<laughs> Sebze ya.
Brokoli paketinden öyle ses çıkmaz.
O kafa attım, benim kafam kırıldı lan.
Yani
Aa, bırakma beni.
ekmek ve hamur işi yediğin ağız sesinden belli oluyor.
Cordi. Hayır olmaz. Brokoli yiyorum.
Efendim abi.
Şu adamı öldür sana 500 lira.
Ah, Mert 250 250 paylaşırız.
Ver abi öde öde.
Öde.
Öde. <laughs>
Sen bir şerefsizsin.
Bu arada Cordi ikinci birini aldı.